Fatma Adaş ismim. Ebelik yapıyorum. 16 yıldır ebelik yapıyorum. Aynı zamanda ebeannem olarak doğuma hazırlık eğitimleri veriyorum 2 yıldır. Ebelik aslında hani sadece doğumhanede değil, doğum öncesinde de anneye hizmet verir. Yani yıllardır bu böyle olmuştur. Ebeler sağlık evlerinde çalışabilir, doğumhanelerde çalışabilir, çocuk servislerinde çalışabilirler. Yani annelere her konuda yardımcı olur. Doğum öncesinde, aile planlamasında, bebek gelişiminde, emzirme olarak, lohusalıkta birçok konuda yardımcı olur. Sadece işi doğum değildir. Doğum sadece kadını ilgilendiriyor gibi görünse de aslında doğum aileyi ilgilendiriyor. Kadının bedeninde herhangi bir birçok değişim oluyor ama unutmamak gerekir ki bir adam da baba rolünü alıyor. Ve tabii başrol bebek. Bebek doğuyor ve sadece bir kez doğuyor hayatında. Onun nasıl karşılandığı, kadın ve erkeğin anne baba olarak bebeği nasıl karşıladığı, bu süreçte nasıl desteklediği çok önemli. Doğum tüm aileyi etkiliyor. Toplumun en küçük yapı taşının da aile olduğunu düşünürsek aslında coşkulu ve sevgi dolu her doğum toplumda pozitif dönüşümlere neden oluyor. Bu da demek ki yani aslında tüm toplumu etkiliyor. Bu noktada gerekli olan tek şey aslında doğru bilgiler. Doğuma hazırlık eğitimlerinde kadın kendi annelik yolculuğunun ve bebeğinin doğum yolculuğunun farkına varır. Bedenine ve bebeğine güvenmeyi öğrenir. Negatif kaygılarından, negatiflerden sıyrılır ve doğumda paniklemez. Doğuma hazırlık eğitimi almış kadın aslında doğum sonrası da emzirme problemi de yaşamaz. Ebe doğumda aslında her yerdedir. Daha önce de söylediğim gibi birinci basamakta da çalışır. Yani gebeyle doğum öncesinde anlaşmalıdır. Aralarında bir bağ olmalıdır ki doğumda ona eşlik ettiğinde bir hani uyum problemi yaşanmasın. Yani her aşamada ilgilenir. Beslenmesiyle ilgilenebilir. İşte doğum öncesi emzirme danışmanlığı verir. Bebek bakımıyla ilgili eğitimler verir. Çiftlerin kaygılarını dinler. Doğumla ilgili işte problemleri varsa, korkuları varsa, herhangi bir negatif algıları varsa bunlarla çalışabilir. Doğuma hazırlık eğitiminde de ebe öndedir. Doğumda da güvendiği, hastanelerde ebeyle çalışılıyor. Şöyle yapabilir çiftler. Öncesinde gidip ebelerini tanıyabilir. Özel bir ebeyle çalışmıyorlarsa eğer mutlaka öncesinde gidip ebeleriyle bir tanışsınlar. Hani hastanede çalışan ebelerle bence tanışmalılar. Aslında doğuma hazırlıkta çiftler kendi içsel yolculuğuna çıkıyor. Yani belki kendi doğumlarını düşünüyorlar, kendi doğumlarına kadar gidiyorlar. Belki doğumda bir travma yaşadılar. Belki kadın ya da erkeğin kendi Doğumunda bir travma vardı. Doğuma hazırlık eğitimlerinde gebeler kendi içine döndüğü için, eşler de kendi içine döndüğü için onları yakalayabiliyorlar. Ve o duyduklarından tamamen sıyrılıp nasıl olmalı, doğal nasıl olmalı, neler yapılabilir, nasıl sevgiyle karşılarım bebeğimi, nasıl doğal bir doğum olabilir? İşte ten tene temas ve güvenli bağlanma bugün biliyoruz ki çok önemli anne ile bebek arasındaki bağlanma. Ve doğumda aile oldukları için, söylediğim gibi tüm toplumu ilgilendirecek bir olay olduğu için doğuma hazırlık eğitimi almaları daha sağlıklı, daha mutlu bir aile olması için yapacakları en büyük adım aslında. Mutlaka olmalı, mutlaka katılmalı. Neden? Çünkü tamamen onun dışında gelişen bir süreç var. Onun bedeninde herhangi bir değişimlik yok. Sadece bebeğin oluşumunda rol oynuyor ve ondan sonrasında sürecin çok dışında kalıyor babalar. Böyle olduğunda da çok fazla şaşırıyor aslında. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Gebelik sürecinde de bilmiyor, yani doğumda da bilmiyor ne yapması gerektiğini ama babalar eğitim aldığında ne oluyor? Hem bebeğin hem annenin duygusal değişimlerini anlayabiliyor, onların farkına varabiliyor. Doğumda sürekli eşinin yanında oluyor. Yani doğumun kahramanı oluyor diyebiliriz. Doğum öncesinde ve doğum sonrasında eşinin en büyük destekçisi baba oluyor. Doğuma hazırlık eğitiminde neler öğretiyoruz çiftlere? Doğum nedir? Nasıl başlar? Doğumda etkili hormonlar nelerdir? Aktif doğum pozisyonları nelerdir? Nefes ve gevşeme teknikleri? İdeal doğum ortamı nasıl olmalı? Ten tene temas ve güvenli bağlanma? Olası tıbbi müdahaleler nelerdir? Aktif doğum pozisyonları nelerdir? Bunları anlatıyoruz çiftlere. Ayrıca onların kafasındaki sorulara cevap veriyoruz. Doğuma hazırlık eğitimleri için en uygun zaman 24 ve 28. haftalar arası. Öncesinde alındığında hani bazen işte düşük tehdidi olabilir ya da bulantıları olabilir. Çok uzun süre oturamayabilir, dinleyemeyebilir. Ama bu tarihler, yani bu zaman dilimi gebenin en rahat olacağı dilim. O yüzden en uygun zaman 24 ve 28. haftalar. Çiftler ne yapabilirler? Öncelikle gebelik sürecinde yavaşlasınlar. Çok hızlı ilerliyoruz. Hızlı bir dönemden geçiyoruz. Bir yavaşlasınlar. Mutlaka bir doğuma hazırlık eğitimi alsınlar çift olarak. Kendi doğum hikayelerini bir dinlesinler ama bu gebelik sürecinde başkalarının doğum hikayelerini kesinlikle dinlemesinler. Özellikle negatif olanları. Eğer biri onlara doğumunu anlatıyorsa ve bu doğum negatif anılar içeriyorsa lütfen burada kesin şu anda sizi bebeğim de dinliyor diyebilirler.